Bülent Başkan, yarın Ankara'ya uçuyorum, artık gezdirirsin değil mi?
Tabii gel kardeşim, gezdiririm ya. Her şekilde ayıpsın ya. Siktir git ya.
Atilla abi, şimdi sen Kasımpaşa'da sol beksin. Ben de futbolcu olacağım ileride inşallah. Sence benden futbolcu olur mu?
Sende kasapçı veya tırcı olur. Futbolcu olmaz.
Çok açık konuştun. Çok da yani kalbimden vurdun. Çok yazık bana yani.
Kusura
Adamın biri donmuş, çocuğu da atlet. <laughs> Hallo Halil abi, ich heiße Emre. Was geht's, wie geht's? Schön, alles gut, fantastisch.
Ya yani diyor ki her havuzun dibi aynı. <laughs> Amına.
Abi hadi gel bir fotoğraf çekinelim. Poz ver. Güzel çıkıyor ha.
Video mu lan bu?
Merhaba millet ve işte karşınızda İstanbul'un yeni kahramanı.
Selamun aleyküm millet. Benim adım Yağlıma. Kadir her dile sahip yani. Her çok dil konuşuyor çocuk. Japonca patlat. Çince. Pakistanca. Rusça. İngilizce. Deniz abicim. Bu Eyfel var ya, bu Eyfel. Anladın sen onu.
Terbiyesiz seni.
Anne, duydun mu ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de sana soruyorum, ne olmuş?
Oğlum manyak mısın? Git başımdan be.
Anne, şaka bir yana, akşama ne yiyoruz?
Eşeğin ayağını.
Bu hayat çok anlamsız. Kızları hiçbir olan anlamadı. Ondan sonra Bülent Ersoy erkekten kadın oldu. Ya da kadından erkek oldu. Ya da ikisi bir arada. Cafe Crown. Niye dünyanın içinde lezbiyen var da tek Trabzon'da lezbiyen var, onu da anlamıyorum. Bülent Başkan, yarın Ankara'ya uçuyorum, artık gezdirirsin değil mi?
Tabii gel kardeşim, gezdiririm ya. Her şekilde ayıpsın ya. Siktir git ya.
Alo merhaba, ben ben Emre, Almanya'dan geliyorum. Sizde Apfelsaft var mı? Ne şaft? Apfelsaft. Millet benim şaftım kaydı diyor da ben Apfelsaft içeceğim yerine gelsin diye. Ailecek akşamları dizi izliyoruz. Öpüşme sahnesi çıkıyor. Herkes dönüp bana bakıyor. Sanki karıyı ben öpüyorum. Ben Katrin'den başkasını ellemem ya. Elleyemem abi, elleyemem. Katrin! Kadir, bu hayatta nasıl zengin olunuyor biliyor musun?
Nasıl?
Okusaydın ileride zengin olurdun. Gerizekalı. Bunu da mı ben sana anlatacağım ya? Yani bir çözüm bulunsaydı zaten herkes zengin olurdu. Hayatta her şey zor biliyor musun? Biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Anam, tatlım, şekerim, bebeğim. Neyse bu kadar yağcılık yeter. yüz liran var mı?
Git çantamdan al.
Vallahi mı?
Oğlum ne arayacak bende güzel o.
iki yüz lira ver.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkı kemendin, boynuma taktın.
Bahçende gülüm, kapında köle.
Tolga düşünsene millet seni böyle kaşları alınmış yaralı bebek diye tanıyor. Bir de tek kaşlı görseler ne tepki verir bu millet? Yok, Allah korusun. Allah korusun. Gözlerden uzak. Gözlerden uzak. Kadir, sana bir şey soracağım. Benim eski kıta arkadaşımla çıktın mı çıkmadın mı?
Yok, çıkmadım.
Benim götlerimin içine iyi bak da söyle, çıktın mı çıkmadın mı?
Çıkmadım.
Götümün içine iyi bak.
İnek gibi bağırıp durma de.
Oy, ben seni bir gün çok mu sinirlendirdim pompiş annem? Oh. Seviyorum yavrum seni, seviyorum. Sana söz veriyorum, seni babandan isteyeceğim. Ya ünlü olmak gerçekten çok güzel. Şimdi Real Madrid'in futbol takımının bütün futbolcuların karılarını ayarladım kendime ya. Ünlü olmak da böyle bir şey yani. <laughs> İnşallah donarsın. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun abi? Alo aşkım. Ya kusura bakma, ben seninle bir hafta ya da bir ay konuşamayacağım biliyor musun? Çünkü aşkım yani rahatsızlandı benim peder. Ondan yani. Yo, kimseyi öpmedim. Anne bir karar verdim. Hayatım boyunca bana acı çektiren kişilerden öcümü alacağım. İlk sırada da o doğarken kıçıma vuran doktordan öcümü alacağım. Onun ismi ne?
Mam kırk ayak.
Mahmut Kırkayak. Onun Allah belasını vermiş bile. Mustafa biliyor musun, bir zamanlar çok şişmandım ben.
Hala şişmansın.
Arkadaş diye gezindiriyor zaten. Arkadaş diye geziyor. Hayatının üç dakikasını kurtardım. Bana dua etmen lazım Mustafa.
Hadi lan.
İyilik de yaramıyor Şerro'ya.
Emreciğim, burası İstanbul, öyle kaba konuşulmaz burada.
Emreciğim burası İstanbul, böyle konuşuyor burada. Ne yapalım? He? Sensin kabak. Buradaki kızlar gibi mi konuşalım? Soru işaretini koyuyorum ve soruyorum. O mu kaba, ben mi kabayım? Nereden geldiğimizi unutmayalım abi. Dışarıda damar dinliyorum senin yüzünden Katrin. Neredesin Katrin? Oh. Ha. Ki.
Emre, iş görüşmesine gideceğim.
Efendim abi.
Biraz jölen var mı?
Hayırdır Gökmen abi, kaşlarına mı süreceksin?
Ya Emre, Hasan abinin oğlu pis işlere karışmış.
Heh. Ya o çocuk var ya, ben küçüklüğünden beri sevmem yani. Evladım olsa cebine uyuşturucu sokup polise ihbar ederim. O biçim Mustafa yani. Yani iyi olmuş şerefsiz.
yüz K'dan önce Emre.
Bunu görüyor musun?
Lütfen konuşabilir miyiz lütfen? Hanımefendi lütfen. Size konuşabilir miyim?
Ve yüz Kamil'den sonra Emre.
Emre, Emre, Emre şuna baksana Emre. Emre şuna bakar mısın Emre?
Musun?
Emre şuna bak Emre.
Selamun aleyküm. Bugün Galatasaray'ın yeni futbolcusu Mustafa Karamahmut. Nasılsın Mustafa?
Allah'a şükür ama ben Galatasaray değilim, ben Beşiktaşlıyım.
Tamam oğlum, çaktırma işte.
Dişim beyaz, izin siyah, ondan kadar. O kadar.
Tamam, e, buraya niye geldin?
Valla kızları için bakacağım.
Bizim oğlan, senin canın sıkılmıyor mu Almanyalarda?
Hiç, sabah kalkıyorum, PlayStation oynuyorum, sonra gidiyorum döner yiyorum. Döner daha güzel.
Millet Avrupa'da mühendis oluyor, bu gerizekalı da dönüyorum döne diyor. Ya Çinli abi benim etim yenmiyor ya. Köpek mi lan o? Lan vallahi canımı zor kurtardım ya. İyi ki köpek var dedim de beni rahat bırak. Çinliler köpek etine dayanamıyor. Lan vallahi felaket yakışıklıyım. Lan her yakışıklıyım dediğimde nazar değiyor ya. Ne biçim hastalık lan bu?
Emre, sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kardeşim.
Senin eski sevgilinle çıkıyor.
Bak Eren, vallahi ağzımı bozarım ha.
Boz lan.
Şarkının namusu kalmadı. İyi valla, bunlar da odamı dinlenme tesisleri sandı valla. Abi. Abi. Hadi kalk ya, PlayStation oynayacağım.
Emre, bu çocuk sana bakıyor lan.
Kim? Bu mu? Ne bakıyorsun lan?
Dalmışım.
Dalmış. Havuz muyum lan ben?
Oğlum.
Ha.
Bugün misafirlerin çocuklar senin odanı dağıttılar ha.
Ya anne, o çocukları benim odama niye sokuyorsun? Abimin odasına soksana. Vallahi sana küfür söyleyesim var.
Yiyorsa söyle.
Küfür. <laughs> Mevlüt abi, arkandan onca şeyler söyledim. Şakaydı biliyorum. Hakkını helal et. Seni çok seviyorum abi ben.
Helal olsun kardeşim.
Salih gidiyor lan. Ne yap? Su dökmeyi unuttuk lan. Ana. Dön dön, su dökmeyi unuttuk. <laughs> Gel lan şuraya. <laughs> Almanya'dan mı geliyorsun sen?
Kim ben? Nein, ben Türk'üm. Türk'üm ben.
Oradan gerizekalı, daha Türk'üm diyemiyorum.
Selamünaleyküm Paris. Ben bu manzarayı beğenmedim. Aleykümselam İstanbul. Memleketimden daha güzeli yok. Bugün yolda iki tane Japon dövüşüyordu. Adam karısına dedi: Koronima karanata. Kadın da sinirlenerek Kakarin koronato dedi. Bir şey anlamıyordum ama güzeldi yani. Action dolu bir gündü.